Merhaba kıymetli dostlarım. Sizlere bugün çok güzel bir tarifle geldim. Hiçbir zaman vazgeçemediğimiz, modası hiç geçmeyen anne kurabiyesi tarifim var. Bunun için malzemelerim üç, üç adet orta boy yumurta, bir tane sarısını üzeri için ayıracağız. bir su bardağı toz şekerim var. Klasik yine bu şekildeki bardaklardan. Bir paket oda ısısında ısıtılmış margarinim var. Vanilya ve kabartma tozu bir paket ve beş bardak klasik bardak yine unum var. Şimdi yumurtaları kırıyorum. Bir sarısını ayırıyorum. Bir sarısını böyle kenara ayırıyorum. Toz şekerimi, bir paket margarinimi, arzu ederseniz bu miktarda tereyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi unumun bir kısmını ilave edeceğim. Ee, güzelce yoğuracağım. Yoğurdukça zaten katı yağ içinde eriyecek. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Tekrar hamur kıvamını sizlere en sonuna doğru göstereceğim. Şimdi bir paket vanilyam var ve bir paket kabartma tozum var. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Hamuru güzelce yoğurdum. E, katı yağ içinde yoğururken elimizin sıcaklığıyla beraber eridi. E, tam tamına şöyle göstereyim. Kasemde beş su bardağı, klasik su bardağı unum vardı. Onu bit onu bitirdim. Siz de kontrollü bir şekilde beş su bardağını dökün. Bakın şöyle hamuru da göstereyim. Böyle kıvamı bu şekilde. Ele yapışmayan şöyle fındıkla ceviz arası büyüklüğünde yuvarlıyorum. Bu şekilde tepsiye diziyorum şimdi. Hemen hemen ceviz büyüklüğünde şöyle güzelce yuvarladıktan sonra tepsime aldım. Şimdi yumurta sarılarını üzerine sürüyorum. Anne kurabiyelerimiz hazır. Şimdi son dokunuşunu yapalım. Şöyle üzerlerine bol bol toz şeker serpin. Ortasına doğru serptiğinizde zaten kenarlara doğru yayılıyor. Bunun da özelliği bu. Ee, çocuklar da çok seviyor. Siz de bu sempatik, sevimli kurabiyelerle çocuklarınızı memnun edebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz küçük bir yorumunuzu alırım. Yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'dan da Pembe Mutfak Aslı'yı takip edebilirsiniz. Videolarımdan ilk önce siz haberdar olmak isterseniz eğer Bildirim butonunu açmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi yüz seksen derece fırında, önceden ısıtılmış fırına bu anne kurabiyelerimizi göndereceğiz. Hem çocuklar için hem de sizin için çay saatlerine uygun bir kurabiye. Anne kurabiyelerimiz yüz seksen beş derecede on beş ile yirmi dakika arası pişti. Benim fırınım on beş dakikada pişirdi. Siz de yine kontrollü bir şekilde, e, pişirirsiniz. Şöyle çok fazla pişirmedim. Bakın şöyle araları açılıyor zaten. Hafif de yumuşak kalsın istedim. Çok kızartmadım. Kenarlarından da belli zaten. Siz de bu rengi yakalamak için on beş dakika, e, kadar fırında tutun. Sonrasında dikkatli bir şekilde bakarsınız. Şimdi içini göstereyim size. İçi de gayet güzel, pişkin. Şöyle bakın. Çok güzel oldu. Kesinlikle hamur, hamur olmadı. Gayet güzel. Videolarımın devamı için abone olup beğeni atmayı unutmayın. Deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.